Ulan haytalarım, bir bez asmasını beceremediniz be!
Boyumuz yetişmiyor baba.
Dur bakalım, şu kahvede bir merdiven var mı bakayım.
Ne oluyor? Yiyecek bir şeyler de al. Şevki, şöyle tavuk falan hazır.
Zıkkımın pekini ye! Yap bir çorba, doyur karnını!
Pencüse severler güzeli gencüse.
Şöyle eti butu yerinde olsun da genç olmasa da olur ha.
Şşt, kocası geliyor.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Aleykümselam, geç otur.
Sağ ol. Buralarda bir merdiven var mı acaba?
Ben bilmiyorum.
Benim lokantamda var ama uzakta.
Çocuklar getiriverir. Serkan, gelin buraya!
Halil'e benim gönderdiğimi söyleyin, verir.
Kim bu Halil?
Benim garson. Muhlis amca gönderdi deyin.
Hadi yallah!
Şu sokakta yaprak lokantası.
Bir çay yap be!
Sağ olun.
Deniz kızı ha?
Halis beyim.
Halis değil, Muhlis.
Anlamadım.
Adım diyorum, Muhlis.
Ha, <laughs> ben deniz kızını diyorum. Halis deniz kızı.
Gerçek mi sahiden? Deniz kızı?
Tabii sahi ya. Üstelik kalu beladan beri yaşıyor. Ama hiç yaşlanmamış.
Güzel mi bari?
Yarın akşam görürsünüz. Dünyanın 8. harikası.
Halil sen misin?
Ne var?
Muhlis Usta merdiveni istedi.
Niye?
Muhteşem deniz kızını getirdik size. Çadır kuruyoruz.
Deniz kızı mı?
Deniz kızı.
Deniz kızı ya. Amca daldın gittin derinlere. Merdiven nerede? Manyamış bu be. Deniz kızı diye hiçbir şey duymamış sanki. Vallahi manyamış bu. Baba! Merdiveni getirdik!
Tamam, geliyorum. Sağ olun Muhlis Bey, az sonra gelirim.
Bu akşam konuğumuzsunuz Şevki Bey.
Ne mesele sorayım bir.
Erkeklik öldü mü Şevki Bey?
<laughs> Yok canım, gelirim, gelirim.
Geliyor musun Şevki Bey?
Bitiyor, şimdi geliyorum.
Nereye Şevki?
Arkadaşlar bana kasabayı tanıtacaklar da.
Kasabamıza hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Muhlis Bey.
Muhlis Bey ha? Memnun oldum.
Ben de.
Geliyorum Muhlis Bey. Size de bir şeyler gönderirim.
Emriniz olur.
Mersi.
Deniz kızı nerelerdeler?
Uyuyor.
Muhlis Bey, içelim ayıkalım, uyanalım uyandıralım.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gel ey denizin nazlı kızı.
Nuşi şerabet.
Erken yatalım, erken kalkalım.
Halil, masaları topla. Nuşi şerabet.
Nuşi şarabı.
Hadi Şevki Bey, yolcu yolunda gerek.
Ha? Ha? Tabii.
Köroğlu beni özlemiştir. <laughs> Beyler, hepinizi yarın akşam bekliyoruz. Muhteşem Deniz Kızı. Garson bey, sizi de bekliyoruz. <laughs>
Halil, ben dolapları kapattım. Topla buraları. Fareler basmasın.